Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz aile danışmanı Canan Seyrek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Canan Seyrek, Almanya'dan geliyorum. Esas ikametim orası. Üç çocuk annesiyim ve e, severek mesleğimi yapmaya çalışıyorum.
Çok tebrikler.
Gönüllü olarak bu işe baş koydum.
Ne güzel. Harika.
Evet, bugün de burada olmaktan çok mutluyum.
Peki, biz de çok mutluyuz sizi ağırlamaktan. Bu alana ilgi nasıl başladı? Bir kırılma anı, bir dönüm noktası yaşadınız mı?
Evet, mutlaka aile, e, kendi hayatımızda da aile içimizde de tabii bunları yaşıyoruz. Ve e, benim e, dört buçuk sene önceki evliliğim son buldu. Onun üzerine daha çok ağırlaştı.
Hmm.
Online eğitimlerimle başladı. Bu konuda zaten e, benim gönüllü olarak bu e, iş, eğitim iş alanım başlamış oldu.
Hmm.
O şekilde gelişmiş oldu ve
Ama böyle sanki olumsuz görünen bir şey olumlu bir şeye döndü. Bir kırılma anı gibi.
öyle oldu. Kendi hayatımdan yola çıkarak gerçekten gerçekleşti ve akışta bu şekilde devam etti.
Doğru. Hı.
Aile danışmanlığı eğitimimizi yaptık. Onun dışında ruhsal danışmanlık olarak yine eğitimimizi tamamladık. Bu şekilde tamamlayarak bir baktık ki piyasanın içindeyiz. Online, evet, evet.
Bir isim gelişti, tanındınız. Ne güzel. Sosyal medyadan mı daha çok iletişim kuruyorsunuz?
Sosyal medyadan daha çok iletişimli.
Hı hı.
Megaverse Coach üzerinden de biliniyoruz.
Harika.
Oradan da başvuranlar oluyor ve orası zaten bir online platform. Bu çok bizim e, gönüllü olarak ve bizi teşvik eden bir e, durum oldu.
Hı hı.
Burada bulunmamız, bu imkanları sunabilmemiz bizim için de çok büyük sürpriz oldu aslında.
Harika. Ne güzel. Evet, Türkçeniz çok güzel. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Almanya'da yaşıyorsunuz ama Türkçeyi çok güzel kullanıyorsunuz.
Çok mersi. Sağ olun.
Peki neler yapıyorsunuz? Verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalardan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Evet. Aile danışmanlığı üzerinde zaten çalışmalarımızı sürdürüyorum.
Hı hı.
Bu çalıştığımız platformda Zoom üzerinden kendimiz zaten görüşmelere geçiyoruz.
Hı hı.
E, alınan randevular üzerine, talepler üzerine her türlü konuda, yani farkındalık sohbetinden tutun da e, danışmanlık e, alanlarına, psikolojik üzerine, e, aile hususları üzerine, bireysellik üzerine, hani kişisel gelişim anlamında da veya evlilik öncesi, evlilik içinde ee, insanların ihtiyacı var.
Önemli.
Hani bir soruyu sormak için bile gelenler var.
Tabii.
Biz de onların memnuniyetle karşılıyoruz ve yardımcı olmak, olmaya çalışıyoruz. Çalıştığımız platform zaten bütün danışanları, danışmanları birleştiren bir uluslararası bir platform.
Çok güzel.
Megaverse Coach.
Başka ülkeler de var.
Gelenler olursa tabii memnuniyetle karşılıyoruz.
Birçok. Şahane. Daha çok hangi konularda talep oluyor? Mesela evlilik öncesi ne kadar güzel bir konu.
Evet.
Hangi konularda geliyorlar?
Artık e, İzlem, izlemlediğimiz kadarıyla da evlilikten korkuyorlar, çekiniyorlar.
Değil mi? Hemen bir boşanma oluyor.
Evet, bu toplum olarak da yani çok büyük bir artık yara haline geldi. Ben de zaten buradan mesajımı iletmek istiyorum. Evliliklerden korkmayın.
Doğru.
Kesinlikle korkarsanız zaten bunu büyütürsünüz. Yani bu sizin faydanıza olmaz. Korkulacak bir durum yok açıkçası. Ama evlilikler bireyselleşti. Yani günümüz ailesinde kişiler anne baba olarak, eş olarak aralarında sorumlulukları paylaşamıyorlar. Sorumlulukların, kendi sorumluluklarını bilemiyorlar. Yani bir erkek bir kadının üzerine daha çok bu konuda sorumluluğu yüküyor ve evliliklerin de çoğu bu yüzden bitiyor.
Maalesef. Maalesef. Yük hep kadında.
Yük, evet.
Bekleniyor çünkü. Yani sen bu, bu işleri yapacaksın. Sen bundan sorumlusun.
Evet, çoluk çocuktan tutun da ev işlerine kadar her şey bayandan bekleniyor, kadınlarımızdan bekleniyor.
Her şey. Ağır bir yük.
Ama işte bu şekilde de yürümüyor. Yani öyle bir zaman dilimindeyiz ki artık bunu herkes kabul ediyor. Bu bir gerçek.
Hayat müşterek.
Hayat müşterek ve hiç kimse boşanmak için evlenmiyor.
Değil mi? Kesinlikle.
Neticede herkes mutlu olmak için evleniyor ve o doğru insan da zaten geldiği zaman bunu doğal olarak zaten yapıyorsunuz.
Hı hı. Evet, yani bunu yaşatmak lazım aslında. Değil mi?
Kesinlikle.
Eskiden boşanma çok azmış.
Kaçmamak lazım, yaşatmak lazım.
Günümüzde arttı boşanmalar. Eskiden böyle değilmiş.
Evet. Çünkü aradaki uyumsuzluk, dengesizlik yüzünden böyle. Yani korkulacak hiçbir durum yok.
Hı hı.
Sadece o dengeleri korumak, o dengelerde kalabilmek. Bir erkek kesinlikle.
Karşılıklı saygı, değil mi?
Zaten önce özbenliğimizi bilmemiz lazım.
Hı hı.
Yani önce kişisel olarak kendimiz evliliğe gelişmiş olmamız lazım.
Hazır, değil mi hissetmek?
Evet.
Yani o sorumluluğu alabilecek misiniz?
Tabii ki.
Değil mi? Biraz böyle tahammül etmek lazım, sabır lazım.
Evet. Tabii sevgi, saygı, hoşgörü, şefkat içerisinde bunlar güven en başta gelen.
Hı hı.
Güvenmediğiniz insanla evlenemezsiniz.
Mümkün değil.
Bunlar en başta evliliğin temel taşlarıdır.
Hı hı.
Ve bu şekilde de zaten taşlar büyüyecektir, gelişip genişleyecektir.
Kesinlikle. Yani eskiler biliyorsunuz tamamen saygı çerçevesinde, değil mi?
Saygı çok önemli.
Devam ettiriyorlardı.
Bizim büyüklerimizden biliyoruz, saygı olmayan yerde sevgi olmaz.
Hı hı. Mümkün değil. Tabii önce saygı, değil mi?
Evet.
Yani kullanılan kelimeler, davranışlar, bunlar çok mühim.
Tolerans çok önemli. Uyum göstermek çok önemli.
Bir anlayış, değil mi?
Yani ego yapıp da artık benim istediğim gibi olacak, benim dediğim olacak.
Hı hı. Tabii. Diretmek illa.
Bunlar geçti. Bunları artık bırakmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Yoksa hiç kimse mutlu olamaz.
Evet.
En çok da çocuklar bundan etkilendiği için mutlaka artık bir değişip dönüşmemiz gerekiyor hepimizin kendi adımıza.
Hı hı. Bir travma oluyor çocuklar için, değil mi? Bu anne baba kavgası veya boşanmaları çok etkiliyor.
Evet, zaten çocukların yanında tartışmamak gerekiyor.
Kesinlikle.
Onların en güzel şekilde büyümesi ve yetişmesi için anne baba arasında uyum sağlanması şart.
Evet.
Yani bu olmazsa olmaz.
Yani bir boşanma bile olsa e, yani eşini kötüleme, bu çok kötü bir şey, değil mi? Yani boşanma olabilir ama anneyle baba ayrılıyor.
Tabii.
Yani çocuk yine hem annesi hem babasıyla olabilir ve o karşı tarafı kötüleme, bu da yanlış.
Evet, kesinlikle. Çünkü anne her zaman çocuğun annesi olarak kalacak, bir baba her zaman babası olarak kalacak.
Hı hı. Hı hı.
Ve o çocuk onu zaten kötü bilmeyecek. Siz istediğiniz kadar kötüleyin. Çocuğun kendi bakış açısından, kendi sevgisinden gelişen bir şey bu.
Hı hı.
Ve yaşı geldiğinde tabii ki anlayabilir. Ama bir anneye düşen bu değildir yani.
Kesinlikle o çok yanlış. Bu yapılıyor.
Bu iki kişinin arasında bir sorun.
Tabii. Anlaşmazlık olabilir. Anlaş, yani ayrılırlar ama yine saygı çerçevesinde.
Evet.
Yani boşanma da saygı çerçevesinde olmalı.
Tabii.
O noktaya gelirse eğer.
Tabii, tabii, tabii.
Değil mi? Yoksa hani birliktelik var. Yani onu karalamak, silmek bu çok yanlış bir şey.
Mümkün değil zaten. Çoluklu çocuklu ailelerde bunu yapmak herkesin aleyhine gelişen bir durum.
Son derece yanlış, sakıncalı bir durum.
Evet. Sağlıksız bir durum, evet, kesinlikle.
Evet. Peki sizden bahsedelim. Sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Evet. Ben e, bu işimi e, gönül işiyle yapıyorum. Yani gönülden gelerek yapıyorum.
Hı hı. Ne güzel.
Bu benim hayat amacım.
Hı hı.
Hayat amacım beni bu yola teşvik etti. Bu yolda eğitti.
Harika.
Kendi deneyimlerime de dayanar, dayanarak Türkiye'nin bir e, aile danışmanı olma e, yolunda ilerlemeyi niyet ediyorum inşallah.
Yolunda. Ne güzel. Çok tebrikler. Uluslararası çapta da yapıyorsunuz. Bu ne güzel. Uluslararası bir platformdasınız.
O öyle bir platform, evet, o imkanımız var.
Ne güzel. Peki geleceğe dair vizyonunuz, hedefiniz?
Yani bir Avustralya'dan da bir Türk gelip bizde danışmanlık alabilir Amerika'dan bilmiyorum.
Hı hı. Ne güzel. Şahane, uluslararası.
Evet, evet.
Geleceğe dair vizyonunuz, hedefiniz nedir?
Geleceğime dair en güzel şekilde hem kendi adıma, ailem adına ve toplum adına iyi bir e, e, ailelere dokunarak iyi bir e, örnek olabilmek aslında.
Değil mi? Bir fayda sağlamak, değil mi?
Evet, her açıdan örnek olabilmek.
Hı hı.
Çocuklarımız var, onlara iyi bir aile ortamı sunabilmek.
Hı hı hı.
Bizden sonraki jenerasyonda bunu yaşatabilmek.
Çok önemli.
Buna hep birlikte adım atmalıyız.
Hı hı. Bu değerler önemli değil mi?
Çok önemli.
Bizim ülkemizde, özellikle Türkiye'de aile kavramı önemlidir.
Kesinlikle. Zaten bunu bitirmeye yani çalışıyorlar.
Hı hı.
Bu bir gerçek.
Maalesef, maalesef.
Ee, Bizler manevi değerlerimize sahip çıkmamız lazım.
Hı hı. Yaşatmalıyız bunu, değil mi? Gelecek nesillere de aktarmalıyız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok güzel.
Kendi manevi değerlerimize saygı çıkacağız, sahip çıkacağız ve kendimize saygılı olacağız.
Hı hı.
Her şey zaten öz saygıda başlıyor.
Kesinlikle. Biz kendimize saygı duyalım, başkası da bize saygı duyar.
Evet. Kesinlikle. Çok doğru.
Evet.
Ve e, bu şekilde e, en güzel haliyle Gelişim adına, kişisel gelişim adına, ruhsal gelişim adına e, sağlıklı bireyler, sağlıklı aile, sağlıklı toplum olma niyetinde inşallah.
Ne güzel. Güzel işler yapıyorsunuz. Daim olsun bu güzel işleriniz.
Çok teşekkür ederim inşallah.
Harika.
Sağ olun.
Peki kimler bu sektörde, bu alanda başarılı olabilir?
Evet. Kendine güvenen ve aile değerlerine tabii mutlaka değer veren, sahip çıkan, e, toplum için bir şeyler yapmak isteyen herkes gönülden bunu yapabilir.
Hı hı. Hı hı.
E, Benim de niyetim zaten gönülden bunu en iyisini yapabilmek, insanlara ihtiyacı olan herkese yardımcı olabilmek.
Ne güzel.
Zaten ön görüşmelerimi de ücretsiz yapıyorum.
Ha, bravo. Önce bir tanışma, değil mi?
Evet.
Ne güzel.
Bir sorunu anlama, bir kişiyi dinleme çok önemli.
Tebrikler. O önemli. İyi dinleme, değil mi? Bunlar önemli.
Dinleyip anlamak çok önemli. Bu çiftler arasında da zaten çok önemli.
Kesinlikle. Tabii dinleme, iletişim, etkin iletişim.
İletişim çok önemli.
Çünkü sorunun ne olduğunu anlamak çözmenin yarısıdır.
Evet.
Önce bir anlayın, mesele nedir, ona göre bir çözüm.
Ve sevgi de anlayışla gelişen bir şey, bir duygu.
Çok önemli. Bir empati kurma, değil mi?
Hı hı.
Ne kadar güzel.
Çok önemli. İnsan ilişkileri arasında çok önemli.
Canan, kesinlikle. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız, bir tavsiyeniz var mı?
Evet. Ee, ihtiyacı olan herkesi bekliyoruz. Lütfen çekinmeden hesaplarımız üzerinden, sosyal medya üzerinden bize ulaşabilirler. Her konuda yardımcı olmak isteriz. Platform adına da, kendi adımıza da. Hiç kimse bizim çekinmesinler.
Ne güzel. Çekinmesinler, başvursunlar.
Evet, mutlaka kendileri için, aileleri için bu fırsatı değerlendirsinler.
Kesinlikle. Eskiden böyle ön yargılar vardı. Şimdi o biraz kırıldı. İnsanlar daha rahat böyle danışmanlık hizmeti alabiliyor.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani psikoloğa mı gidiyorsun demiyor artık herkes.
Normal.
Rahatça gidebilir, sorusunu sorabiliyor.
Olabilir.
Biz zaten herkese açığız bu konuda.
Kesinlikle. Ne güzel. Canan Hanım, sizinle sohbet çok güzeldi. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Altyazı olarak da iletişim bilgileriniz var. Sizinle bağlantı kurabilirler. Efendim, katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok mersi, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz aile danışmanı Canan Seyrek'ti. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.